Evet, geldik saf şiir meselesine. Saf şiir. Şimdi saf şiir deyince akla ilk öğrencinin şey geliyor. Sanki böyle sade dille yazılan anlaşılır şiir. Aman ha, aklına bu gelmeyecek kardeşim. Saf şiirin diğer adı öz şiirdir. Yani şiirin özüne ulaşabilmek, şiirin saflığına ulaşabilmek. Burada aklına şey gelsin. Mesela saf altın denir ya, altının en değerli hali değil mi? Saf şiir de şiirin en değerli hali demektir. Bunu sakın unutma. Peki saf şiirin olayı ne? Ee, sanatın yani şiirin bir form sorunu olduğuna inanan. Form demek nedir? Bir şekil, bir güzellik demektir. Ve şunu unutma. Saf şiirin en önemli özelliği şudur. İyi ve mükemmel şiir yazmak. Yani sen saf şiiri benimsiyorsan iyi ve mükemmel şiir yazmak zorundasın kardeşim. Buraya dikkat. Ve saf şiirin temellerini edebiyatımızda kim atmıştır? Ahmet Haşim abimiz atmıştır. Ahmet Haşim Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden birisidir. Hatta Ahmet Haşim abimiz şöyle bir makale yazıyor. Şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesinde aslında saf şiirin temellerini de saf şiirin özelliklerini de bize ne yapıyor? Aktarıyor. Ve saf şiirde şiirin her türlü ideolojik sapmanın dışında kalarak sadece okuyucuya estetik haz uyandırması gerektiğine inanılmıştır. Yani kardeşim ben şairim, benim amacım topluma, insanlara bir şeyler anlatmak, sağcılık, solculuk yapmak, ideoloji peşinde koşmak değil. Benim amacım iyi ve güzel şiir yazmak diyor saf şiiri benimseyenler <clears throat> diyebiliriz. Estetik tavrı ön planda tutan saf şiirciler ki estetik güzel olma anlamındadır. Didaktik bilgiden uzak durup bir şey öğretmeyi değil, buraya dikkat et, musikiye ya da musikinin çağrıştırdığı, uyandırdığı imgelere insanın duyarlılığını, doy, duyarlılığını doyurmaya amaç edinmiş. Şimdi bak, musiki ve imge dedik ya, burada iki şeye dikkat etmek lazım. Saf şiirde olmazsa olmaz iki şey vardır. Nedir bunlar kardeşim? Musiki, müzikalite ve anlam kapalılığı. Hatta böyle müzikalite, öyle bir müzikalitesi olacak ki saf şiirin, şiiri okuduğun zaman kulağına bir ses gelecek. Tamam mı? Ya da o şiiri okuduğun zaman güzel bir içecek içmiş gibi buradan akacak akacak. Tamam mı? İşte biz ona ne diyoruz? Saf şiir diyoruz. Dolayısıyla e, şiirde gizemsellik, simgecilik, bireysellik, ruh, ölüm, masal, rüya, mit gibi konular üzerinde durur. Hatta akşam kızıllığı, sararan yapraklar, durgun göller, gerçeklerden kaçıp hayale sığınma, bunların hepsini biz saf şiirde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz.
Saf şiirin temellerini kim atmıştı? Ahmet Haşim abimiz atmıştı. Ahmet Haşim Piyale adlı e, kitabının ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar adlı bir e, makale yayınlamış ve bu makaleyle e, anlam kapalılığından, müzikaliteden bahsetmiş ve saf şiirin temellerini bize ne yapmıştır? Atmıştır. Hatta orada Ahmet Haşim şey demiştir. Şiirde anlam aramak bülbülü eti için vurmaktır. Bak, şiirde anlam aramak bülbülü eti için vurmaktır. Burada ne demek istiyor Ahmet Haşim? Ya kardeşim, bülbülün güzel bir sesi var değil mi? Ne güzel sesi var bülbülün. E, koyuyorsun, güzel bir şekilde dinliyorsun. E şimdi sen bülbülü eti için öldürürsen bu sana ne işine yarar? E zaten bülbül küçücük bir hayvan, onun etini yesen ne? Ama sen onu öldürerek aslında onun güzel sesinden mahrum kalıyorsun. İşte şiir de budur. Yani şiiri öldürmek istemiyorsan anlamına bakmayacaksın. Müzikalitesine bakacaksın. Ya Ahmet Haşim böyle güzel bir tanımlama yapmıştır saf şiirle alakalı olarak. Ve e, şiirlerinde açıklıktan ziyade anlam kapalılığını benimsemiştir. E, Ahmet Haşim'in şiiri son derece süslü ve ağırdır. Şiirlerinde daima aruz ölçüsü kullanmıştır. Hatta Cumhuriyet dönemine de sarkan bir şiir yaşamı olmasına rağmen aruz ölçüsünü terk etmemiş, ağır dil anlayışını terk etmemiştir. Merdiven, O Belde önemli şiirleridir. Hatta Göl Saatleri de önemli bir eseridir Ahmet Haşim'in. Ahmet Haşim e, şiirin düz yazıya çevrilmesine kesinlikle karşıdır. Niye? Saf şiiri benimseyen bir adam. Şiiri düz yazıya yaklaştırır mı? Yaklaştırmaz. Çünkü şiirin kendi güzelliğiyle ortaya çıkmasını istediği için buna da tamamıyla karşıdır Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'in bir şiirine bakalım. O Belde. Denizlerden esen bu ince hava saçlarınla eğlensin. Bilsen melali hasreti gurbette ufku Şam'a bakan bu gözlerinle, bu hüznünle sen ne dilbersin. Ne sen, ne ben, ne de hüsnünde toplanan bu mesa, ne de alemi fikre bir mersa olan bu mai deniz, melali anlamayan nesne aşina değiliz. Ya akıyor mu? Akıyor. Adam yazmış baba. İşte saf şiir budur. Şimdi gelelim saf şiirin e, edebiyatımızdaki bir başka önemli temsilcisine. Kim o? Necip Fazıl Kısakürek. Şiirlerinde berrak, temiz bir Türkçe kullanmış. Eserlerinde yalnızlık, sevgi, ayrılık, özlem, din, tasavvuf, gelecek ideali, felsefi konuları ne yapmıştır? İşlemiştir. Her ne kadar saf şiirci olmakla beraber ideolojik olarak da mistik şiir dediğimiz mistisizm, yani İslamcılık, onu da Necip Fazıl Kısakürek'in şiirlerinde ne yapabiliyoruz? Ee, görebiliyoruz. Şiirlerinde anlaşılmayan ayak sesleri, periler, cinler, hayaletler, işte bu mitolojik unsurlar, mistik unsurları görmek mümkün ee, Necip Fazıl Kısakürek'in. Hatta toplumun uyarılması ve Türk milletinin aslına dönmesi gerektiğine inanan Necip Fazıl şiiri toplum, his ve fikir hayatında yansıtmalıdır derken saf şiirden de vazgeçmemiştir. Yani hem saf şiir özelliklerine bağlı kalmış hem de saf şiirin karşı çıktığı o ideolojiyi de şiirlerine ne yapmıştır? Yer vermiştir. Necip Fazıl Kısakürek, Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı gibi eserleri vardır Necip Fazıl Kısakürek'in. Çile şiiri de çok güzeldir mesela Necip Fazıl'ın. Onun için kaldırımlar şairi ya da çile şairi de denir. Gayiplerden bir ses geldi, bu adam gezdirsin boşluğa ense kökünde ve uçtu tepemden birdenbire dam. Gök devrildi künde üstüne künde. Pencereye koştum kızıl kıyamet, dediklerin çıktı ihtiyar bacı, sonsuzluk elinde bir mavi tülbent, ok çekti yukarıdan üstüme avcı. Ateşten zehrini tattım bu okun, bir anda kül etti can elmasımı, sanki burnum değdi burnuna yokun, kustum öz ağzımdan kafatasımı. İşte bu, bakın okuduğum zaman da şiir ne yapıyor? Aşağıya doğru akıyor. Evet, saf şiirin bir diğer önemli temsilcisi Ahmet Hamdi Tanpınar'dır ki Ahmet Hamdi Tanpınar'ı biz sadece şair olarak göremeyiz. Romanları da vardır, hikayeleri de vardır, denemeleri de vardır, ona dikkat. Ama özellikle zaman kavramı üzerinde durur Ahmet Haşim e, arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar, oraya dikkat edin. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın özellikle ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında dizeleri oldukça güzeldir. Burada da zaten zamanla ilgili vurguyu yapıyor Ahmet Hamdi Tanpınar. Oraya dikkat. Bir de Bursa'da zaman şiiri var. Oraya da dikkat etmen lazım. Saf şiirin bir başka önemli ismi ise Yahya Kemal Beyatlı'dır. Yahya Kemal Beyatlı aynı zamanda İstanbul şairi olarak da bilinir. Çünkü şiirlerinde İstanbul'un güzelliklerini bize de ne yapar? Yansıtır. Şiir, musiki gibi bir akıştır ilkesinden hareket etmiş ve saf şiir anlayışıyla şiirlerini ne yapmıştır? Yazmıştır. Nazmın nesre yaklaştırılmasına kesinlikle karşı çıkmıştır Yahya Kemal. Onu da söylemek lazım. Önemli eserleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer e, gibi eserleri vardır. Hatta Yahya Kemal Beyatlı İstanbul Üniversitesi'nde hocalık da yapmış, edebiyat profesörlüğü yapmış. Kendi hayattayken şiirleri kitap haline gelmemiş, kendi öldükten sonra öğrencileri onları kitap haline getirmiştir. Geliyoruz ölüm şairine, Cahit Sıtkı Tarancı. Türk edebiyatında ölüm temasını en güzel, en hissiyatlı bir şekilde işleyen kişi Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Ve hemen hemen her şiirinde ucundan, kıyısından, ortasından ölümden bahsetmiştir. Ölüm korkusu ve yaşama sevincini iç içe vermiştir Cahit Sıtkı Tarancı. En önemli şiiri ise otuz beş yaş şiiridir. Oraya da dikkat etmek lazım. Ömrümde Sükut, otuz beş yaş, Düşten Güzel, Sonrası gibi eserleri vardır.
Geldik Türk şiirinin belki de en orijinal adamlarından birisine, Asaf Halet Çelebi. Asaf Halet Çelebi çok kültürlü bir adamdır. Türk kültürü, Hint kültürü, İran kültürü, Batı kültürü, bunların tamamına hakimdir. Hatta buradaki tasavvufi inançlara, buradaki kültürlere de hakimdir ve bunların tamamını Batı kültürüyle de sentezleyerek şiirlerine yansıtabilmiştir. Modern gelenekçi çizgide bir abimizdir. Eserleri de çok ilginçtir. H, Lam Elif, Om Mani Padme Hum gibi eserleri vardır Asaf Halet Çelebi'nin. Geldik Ahmet Muhip Dranas'ımıza. Ahmet Muhip Dranas hece ölçüsüyle son derece güzel şiirler yazmış. Hatta kırklardan sonra hece ölçüsüne böyle biraz burun kıvırarak baksa bile insanlar, Ahmet Muhip Dranas'ın hece ölçüsüyle yazmış olduğu şiirler beğenilerek okunmaya ne yapılmıştır? Devam edilmiştir. Hep böyle bir iyimser hava vardır e, şiirlerinde. Fahriye Abla şiiri oldukça e, güzeldir. Bununla beraber e, Ahmet Muhip e, Dranas'ın Serenat şiiri vardır ki çok güzeldir. Bestelenmiştir de. Onur Akın da söylemiş bunu. Onur Akın diye bir sanatçı var. Yeşil pencerenden bir gül at bana, ışıklarla dolsun kalbimin içi. İşte geldim mevsim gibi kapına, saçlarımda bulut, gözlerimde çiğ gibi. Bak çok <laughs> güzel bir şiir. Bu şiir de kimin? Ahmet Muhip Dranas'ın. Aslında bu yoktu. İçimden geldi. Bunu ne yaptım size söyledim arkadaşlar. Bu Ahmet Muhip Dranas'ın önemli bir şiiridir. Fahriye Abla, Serenat, Olvido gibi şiirleri de vardır Ahmet Burana, Ahmet Muhip Dranas abimizin. Evet, böylelikle saf şiir konusunu da bitirmiş olduk.